Megamag'den herkese merhabalar. Yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Yaşadığı aşklarla gündemden düşmeyen Mehmet Ali Erbil son olarak gönlünü kendinden kırk yaş küçük sevgilisi Gülseren Ceylan'a kaptırdı. Kendisini Seda Sayan'la kıyaslayan Mehmet Ali Erbil evliliğe sıcak baktığını ve yeniden baba olmak istediğini belirtti. Erbil, ben kendime Seda Sayan'ı örnek alıyorum. Onun nasıl genç sevgilisi ve kocası olabiliyorsa benim de olur dedi. Gülseren Ceylan'la tekrar barışan komedyen evlenip bebek sahibi olmak istiyorum. Çocuklarım da hoşuna gider, ailemize heyecan katar dedi. Son zamanlarda yaptığı açıklamalar ve paylaşımlarla sık sık adından söz ettiren Farah Zeynep Abdullah bir kadın takipçisinin çok çirkinsin yani ne bu Allah'ım nasıl bir iğrençlik yorumuna sessiz kalamadı. Takipçisinin adını ve fotoğrafını ifşa eden Abdullah özür dilerim güzellik ifadelerini kullandı. Son olarak Veda Mektubu dizisinde adından söz ettiren güzel oyuncu Rabia Soytürk özel hayatıyla da sık sık gündeme geliyor. Son ilişkisi Deli mi ne adıyla tanınan Fester Abdü ile aşkını noktalayan Soytürk bir süre aşk orucuna girmişti. En azından biz öyle sanıyorduk. Samet Vuruşan adlı bir mimarın sosyal medya hesabından yayınladığı blurlu bir fotoğraftaki kişinin Rabia Soytürk olduğu iddia edildi. Dikkat çeken paylaşımın ardından ikilinin birbirlerini takip etmesi de dikkat çekti. yirmi iki Ocak Pazartesi akşamı Kırgızistan-Sincan sınır bölgesinde yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntının şiddetli bir şekilde hissedildiği ülkelerden biri olan Kazakistan'da bulunan ve deprem sonrası kendisine ulaşılamadığı iddia edilen ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman'dan haber geldi. İş için Kazakistan'da bulunan ünlü oyuncu sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Sayışman yayınladığı mesajda şu ifadelere yer verdi. Sıkıntı yok, şükür en güvenli yerdeyim. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.